Hem sana hem bana yazık.
Döndün mü evine?
Yıldız'a anlattıklarından sonra dönemem herhalde.
Yaz da bitiyor. O ucuz otelde sıcak su var mı hala?
Ya sen her şeyi berbat edince eline ne geçiyor Gözde?
Her şey zaten berbat. Sana verdiğim saati karına dönmek için sattın. Bundan daha acı bir şey olabilir mi?
Karıma hiç dönememem olur herhalde. En azından bu işi hallet.
Hastasın sen ya.
Tabii hastayım. Bu arada yaz bitti. Saçlarının uçları sapsarı olmuş yine. Çok güzel olmuşsun.
Küçük.
Allah su. Ben içeri giriyorum, sen yok de.
Ne yapıyorsun ya?
Konuşamam ben şimdi onunla, sen yok de yok.
Gelmişsiniz.
Evet.
Nasıldı yurt?
Yok işte fena değil.
Ne zaman açılıyor?
Yabancı dil yeterlilik sınavları var ondan sonra.
Ya kelebek nerede?
Çıktı o.
Nereye?
Esnaf dedi bir şey dedi gitti.
Ama haberi vardı geleceğimden.
Bilmem.
Kaba ya. Geri de dönmüyor.
Kelebek işte ya.
Şaka gibi ya. Çalıyor.
O değildir ya. O mu?
Oh.
Unutmuş salak.
Neyse haber verirsin geldiğimi.
Sen nereye?
Cenk'le buluşacağım. Görüşürüz.
Ne dedi?
Cenk'e gidiyormuş.
Babam beni öldürecek.
Bu halinde kıyamaz.
Tanımıyorsun sanki. Sen benden haber bekle sevgilim. Haber çıkmazsa gelir beni kurtarırsın.
Ateş.
Bekleyelim bakalım.
Bak ben yanındayım, tamam mı? Ne olursa olsun. Baban da bir şey yapamaz sana.
<laughs> Ya babam bana ne yapabilir kızım? Evde bile yoklar. Paris'te onlar.
Nasıl ya?
Bayağı. Ateş benim için kaygılansın diye öyle söyledim. Sen ne konuşacaksın Ateş'le?
Of, sorma Alara. Cenk Su'yu Amerika'ya götürüyormuş.
Ne? Tatile mi?
Okula. Kabul gelmiş.
Fuh, fantastikmiş.
Su ailesine yalan söylüyor. Benim de bunu Ateş'e anlatmam lazım. Yani giderlerse biterim ben.
Tamam, sen git konuş Ateş'le. Gerekirse ben de doldururum, sen merak etme.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakın.
Aylardır aslında aynı güne uyanıyorum. Hep Ateş'e bir şeyler söylemek istiyorum. Ama nedense hayat bizi hiç yalnız bırakmıyor. Aslında kimse olmasa, biz yine o ıssız adada olsak, sadece bizden konuşsak. Gerçi onu da konuşamadım ya. O bana güzel bir şey söylediğinde kitleniyorum. Ağzımdan hemen sert bir şey çıkıyor. Çünkü korkuyorum. Onu o kızla uzaktan izlediğim zamanlar aklıma geliyor. Yanaklarımın kızarması, ellerimin terlemesi. Korkuyorum. Kabuğuma kaçıyorum. Halbuki hiçbir şeyden çekinmesem, onu şöyle karşıma alsam. Ateş, sana aşığım desem. Ya bana saçmalama derse, orada ölürüm. Allah'ım ya bana ateşi ver ya da içimden bu aşkı çek al. Ne olur beni ateşin aşkıyla ateşsiz bırakma.
Kurbanlık kuzu oldun lan. Böyle mel mel bakıyorsun. Böyle zulüm mü olur ya?
Oğlum ne yapayım lan? Görmedin mi kızın halini?
Ne yapacaksın peki? Nereye kadar böyle?
Gittiği yere kadar. Nereye kadar?
Hı. Arada sen neleri kaybedeceksin?
Oğlum ben hiç kendimi düşünemiyorum ki zaten. İnşallah 40 yaşından sonra olacak o iş. Şarjım bitti ya. Aslı aramıştı beni. Sende var mı Aslı'nın numarası?
Bende numarası yok. Yiğit'te vardır. Arayayım mı?
Yok tamam boş ver.
Şunlar senin vize başvuru formların. Şu üç sayfada benim. Bakıyoruz eksik var mı? 1, 2, 3 yok. Otel rezervasyonları, hesap girdi çıktıları, kimlik fotokopilerimiz şahane. Tamam. Pazartesi sabah 10.30 Ankara, konsolosluk. Ben zaten burada doldurulması gereken her şeyi doldurdum da sen yine bir kontrol edersin. Fotoğraf kaldı bir tek, onu unutma, tamam mı?
Tamam.
Bu kadar mı? Tamam mı sadece? Bir yüzün gülsün Su'ya. O kadar hayalini kurduk, böyle mi seviniyorsun?
Tamam, bir şey demedim. İşte annemlere geriliyorum.
Bir şey olmayacak, merak etme. Annem hesabına para yatırdı.
Ne parası?
E canım işte vize için hesabında para olması gerekiyor ya. Çıksın vize, çekeriz geri yollarız, sorun yok.
Annen de mi biliyor?
Bir şey bilmiyor, sadece bunu.
Okul param?
Onu ben hallettim dedim ya.
Nasıl ama ya? Bak kaçtır soruyorum, cevap vermiyorsun Cenk.
Motorumu sattım.
Ne?
Büyütecek bir şey yok.
Ben sana geri ödeyeceğim bu parayı. Kimseye bu kadar borçlu kalmam.
Ben kimse miyim Su?
Olmaz Cenk.
E ne demek olmaz Cenk ya? Ben bir şey yaptığım zaman olmaz Cenk. Asıl kahramanlık bu değil mi Su? Yani illa türkü çığırıp yılan mı kovalamak gerekiyor?
Susar mısın?
Laf söyletmiyorsun.
Ya zaten gerginim. Konuşalım mı bunları, istiyor musun?
Tamam, bir şey demiyorum. Yeter ki gidelim şuradan bir an önce.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.